Hepinize merhaba. Bugün 31 Ağustos. Ülkede hava sıcaklıkları yeniden yükseliyor, bol sıvı tüketelim ve ormanlardan uzak duralım. Bugün de farklı internet sitesi ve gazetelerden sizler için seçtiğimiz haber ve köşe yazılarını analiz ettiğimiz bir yayınla karşınızdayız. Bugün yine Türkiye gündeminin nabzını tutan, yaklaşık 25 farklı kaynaktan derlediğimiz haber ve analizlerle dolu bir yolculuğa çıkıyoruz. Amacımız bu yoğun bilgi akışında kaybolmadan önemli noktaları yakalamak, bağlantıları kurmak ve sizler için anlaşılır bir özet sunmak. İşte siyasetten ekonomiye, dış politikadan toplumsal meselelere uzanan geniş bir yelpaze var önümüzde. Hadi başlayalım. İç politikayla başlıyoruz. Siyasette tansiyon gerçekten yüksek. Özellikle CHP lideri Özgür Özel'in hem iktidara hem de yargıya yönelik sert çıkışları dikkat çekiyor. Mesela MHP lideri Bahçeli'ye demokrasi yolunda birlikte yürürüz gibi hani iddialı bir çağrısı oldu. Bu ne anlama geliyor?
DW Türkçe'ye verdiği demeçte diyor ki Bahçeli iktidarla yollarını ayırırsa CHP demokrasi adına herkesle yürüyebilir. Yani bu bir yandan mevcut iktidar bloğuna bir mesaj aslında, diğer yandan da CHP'nin kendi konumunu hani demokrasinin adresi olarak gösterme çabası. Ama Özel'in asıl sert çıkışı İstanbul Başsavcısı Akın Gürlek'e yönelikti, onu belirtmek lazım.
Evet, o açıklamalar çok konuşuldu. İBB soruşturmaları üzerinden Gürlek'i tarafsız olmamakla suçladı. Hatta haysiyet cellatlığı gibi ağır bir ifade kullandı. Ortaya attığı iddialar da ciddiydi yani. Lojmana 56 milyon TL tadilat, tutuklulara avukatsız baskı.
Kesinlikle Özel bu iddiaların belgeli olduğunu söyledi ve cevap beklediğini belirtti. Bu sadece Gürlek'e yönelik bir eleştiri değil aslında. Aynı zamanda yargının siyasallaştığı algısına yönelik güçlü bir vurgu hani. Ayrıca tutuklu bulunan Ekrem İmamoğlu ve diğer CHP'liler için başlatılan eylemlerinde sonuç alınana kadar süreceğini söyledi. Hedefin demokrasi mücadelesini toplumsallaştırmak olduğunu belirtti. Hatta elindeki bir ankete göre partisinin %34,7 ile birinci olduğunu da ekledi.
Peki CHP içinde durum ne? Hani şu kurultaydaki şaibe iddiaları vardı, bir dava süreci işliyordu.
Evet, gazeteci Ceren Bayar'ın kulis haberine göre parti yönetimi 15 Eylül'deki duruşmadan kurultayın iptali anlamına gelen bir mutlak butlan kararı beklemiyor pek. Asıl beklenti şu yönde: 2025 Aralık gibi yapılması planlanan olağan kurultayla bu tartışmaların tamamen kapanması, yani parti içi meseleleri biraz geride bırakıp gündeme odaklanma isteği var gibi görünüyor.
Gündem demişken erken seçim talebi ne olacak?
Bir de Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusu var tabii.
İşte Ceren Bayar'ın haberine göre erken seçim söylemi Kasım'dan sonra biraz değişebilir. Erdoğan'ın anayasal olarak tekrar aday olamayacağı argümanı daha ön plana çıkabilir diyorlar. Adaylık konusunda ise İmamoğlu'nun durumu belirsizliğini koruduğu için Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ismi bir B planı olarak daha sık konuşuluyormuş kulislerde. Ancak kararın aceleye getirilmeyeceği, yani katılımcı ve bilimsel yöntemlerle belirleneceği vurgulanıyor.
İç politikadaki bir diğer önemli başlık da mecliste kurulan Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu. Ancak bu komisyona dair çok farklı, hatta zaman zaman birbiriyle çelişen yorumlar okuyoruz. Kaynaklarımızdaki köşe yazarları bu konuya nasıl yaklaşıyor?
Evet, tam bir görüşler mozaiği var aslında. Mesela Yeni Arayış'tan Murat Aksoy, Terörsüz Türkiye hedefinin bir devlet projesi olduğunu yazıyor. Öcalan ve Bahçeli'nin bu projenin ideolojik destekçileri olduğunu belirtiyor ama bir uyarısı var. Demokratikleşme olmadan otoriter bir çözüm yeni sorunlar doğurur diyor. Yeni Yaşam'dan Derya Arslan ise süreci iktidarın insafına bırakmamak lazım diyor. Asıl garantörün Öcalan'ın vurguladığı konuşan toplum olduğunu, yani tüm dillerin serbestçe konuşulabilmesi gerektiğini savunuyor.
Komisyon üyesi CHP'li Sezgin Tanrıkulu da benzer bir güvensizlikten bahsediyor sanırım, değil mi?
Aynen, Tanrıkulu Yeni Yaşam'a verdiği röportajda AKP'nin meseleyi sadece terör olarak gördüğünü, demokratikleşme adımı atmadığını ve hatta CHP'ye yönelik operasyonların süreci baltaladığını söylüyor. İşte silah bırakma yasası ve demokratik siyaset güvencesi talep ediyor. Medyascope TV'den Mümtazer Türköne ise daha ideolojik bir analiz getiriyor. İktidarın İslamcı reflekslerinin özellikle Suriye politikasındaki süreci engel olduğunu, Bahçeli'nin temsil ettiği devlet Türkçülüğünün ise daha esnek olabileceğini, asıl sorunun İslamcılık tortularında yattığını iddia ediyor.
Daha eleştirel bakanlar da var tabii bu komisyona.
Elbette. Mesela Evrensel'den Barış Karadaş, komisyonun adında bile barış kelimesi yok diyor. İktidarın bunu iç baskıyı artırmak ve yayılmacı emeller için kullandığını, sürecin tekelci sermayeye hizmet ettiğini öne sürüyor. Yani gördüğünüz gibi komisyon etrafında devlet projesi mi, demokratikleşme fırsatı mı, yoksa bir oyalama taktiği mi ekseninde ciddi bir fikir ayrılığı mevcut.
Bu arada siyasetin içinden ilginç bir ses daha yükseldi. Eski AKP'li Şamil Tayyar'ın kendi mahallesine yönelik eleştirileri vardı.
Evet, Tayyar sosyal medyadan mahallesindeki yılışıklar ve yalakaları eleştirdi. Hani doğru bildiğini söylemekten çekinmeyeceğini belirtti. Bu tür iç sesler de siyasi iklimi anlamak açısından önemli sinyaller taşıyabiliyor tabii.
Siyasi gerilimin sokaklara taştığı anlar da yaşandı tabii.
Mesela Anıtkabir'deki 30 Ağustos törenindeki o slogan olayı.
Sert tepkisine neden oldu. Akdoğan, burası bir mezarlık, her sene bu ayıp olur mu diyerek durumu eleştirdi ve olayın AKP teşkilatınca organize edildiğini iddia etti. Bu olay Anıtkabir yönetmeliğine aykırılık tartışmalarını da beraberinde getirdi ve kutuplaşmanın ne kadar derinleştiğini gösteren bir örnek oldu aslında.
İç politikayı kapatmadan önce Ruşen Çakır'ın Medyascope TV analizine değinelim. CHP'nin 19 Mart operasyonları sonrası gösterdiği direncin önemine vurgu yapıyordu yanılmıyorsam.
Evet, Çakır bu direncin geçmişteki muhalefet hatalarının aksine otoriterliğin mutlak olmadığını gösterdiğini savunuyor. CHP'nin kenetlenmesi ve Özel'in liderliğinin Erdoğan'ın hesaplarını bozduğunu belirtiyor. Bu da muhalefetin gelecekteki stratejileri açısından önemli bir ders olarak görülüyor tabii.
İç politikadaki bu yoğun gündemden ekonomiye geçelim isterseniz. Burada da en çok konuşulan konulardan biri kur korumalı mevduat, yani KKM uygulamasının sona ermesi ve geride bıraktığı fatura. Cumhuriyet'ten Orhan Bursalı'nın yazısı bu konuda çok net ifadeler içeriyor.
Kesinlikle. Bursalı KKM'nin ülkeye maliyetinin en az 60 milyar dolar olduğunu yazıyor ve asıl sorumlunun NAS diyerek faiz indiren Erdoğan olduğunu belirtiyor. Ama daha da önemlisi bu sürecin karanlıkta kalan yönlerinin, yani kimlerin bu işten büyük kazanç sağladığının aydınlatılması gerektiğini vurguluyor. Hatta 60 milyar doların sadece görünen yüz olduğunu, 4 yıllık enflasyon ve yoksullaşmanın gerçek maliyetinin belki 1 trilyon dolara ulaşabileceğini iddia ediyor. Bu rakamlar gerçekten dudak uçuklatıcı, değil mi?
Bu kadar büyük bir maliyet tartışılırken, kamuda tasarruf genelgesine rağmen kiralama harcamalarının artması da ilginç bir tezat oluşturuyor sanki.
Verilerine göre ilk 7 ayda kiralama giderleri %38 artışla 16,39 milyar TL'ye ulaşmış. Özellikle uçak, helikopter ve İHA kiralamalarındaki %85'lik artış dikkat çekici. Yani tasarruf çağrıları yapılırken bu tür harcamaların artması kamu kaynaklarının kullanımı konusunda soru işaretleri yaratıyor tabii.
Bir diğer eleştiri konusu da Türk Telekom'un imtiyaz süresinin uzatılması. Nefes Gazetesi'nden Murat Muratoğlu bu konuda oldukça sert bir yazı kaleme almıştı.
Muratoğlu, imtiyazın ihalesiz ve düşük bedelle uzatılmasını doğrudan yandaş besleme hatlarını koruma çabası olarak nitelendiriyor. Ayrıca yönetim kuruluna divan edebiyatı profesörü İskender Pala'nın atanmasını liyakatsizlik olarak görüp şirketin adeta bir kaynak havuzu gibi kullanıldığı eleştirisini getiriyor. Yani bu tür atamalar ve kararlar ekonomi yönetiminde şeffaflık ve liyakat tartışmalarını ister istemez alevlendiriyor.
Ekonomide bir de yeni bir kavram tartışılıyor gördüğüm kadarıyla. Sustainomy.
Yeni Arayış'taki bir yazı bu konuya dikkat çekmiş. Nedir bu tam olarak?
Sustainability, evet, sürdürülebilirlik, sustainability ve ekonomi, economy kelimelerinin birleşimi aslında. Ama sadece çevreci bir ekonomi modeli değil. Üç temel direği var. Refah, yani herkesi kapsayan kalkınma, insan, eğitim, katılım, beceri dönüşümü ve gezegen, karbon nötr üretim ve tüketim. Yazıda Türkiye için özellikle KOBİ'ler, yeşil enerji yatırımları ve genç nüfusun yeteneklerinin dönüştürülmesi yoluyla bu modelin bir çıkış kapısı olabileceği savunuluyor. Yani özetle sadece ne kadar büyüdüğümüz değil, nasıl büyüdüğümüz de önemli diyor bu yaklaşım.
Kulağa ilginç geliyor. Şimdi rotamızı dış politikaya çevirelim. Suriye yine en sıcak başlıklardan biri. ABD'nin Suriye özel temsilcisi Tom Barrack'ın açıklamaları önemliydi. SDG ve YPG'nin artık PKK ile ilişkili olmadığını söylemesi ne anlama geliyor tam olarak?
Bu ABD'nin sahadaki politikasını bir nevi meşrulaştırma çabası olarak okunabilir. Barrack, SDG ve YPG'nin IŞİD karşıtı müttefikleri olduğunu söylerken PKK'yı terör örgütü olarak görmeye devam ettiklerini de ekliyor. Yani bir ayrım yapmaya çalışıyor ancak tabii Ankara için bu ayrımın ne kadar geçerli olduğu her zaman tartışmalı bir konu. Barrack ayrıca SDG lideri Mazlum Abdi ile Türk yetkililer Fidan Kalın arasında diyalog olduğunu ama bunun yetersiz kaldığını belirtip Suriye'nin yeni lideri Ahmet El-Şara'ya güvendiğini de ifade etmiş.
SDG komutanı Mazlum Abdi'nin de açıklamaları oldu sanırım bu süreçte.
Evet, Abdi de Suriye'nin artık eski merkeziyetçi yapıya dönemeyeceğini, demokratik, ademi merkeziyetçi yani yetki devrine dayalı ve çoğulcu bir sistem gerektiğini söyledi. Şam ile varılan mutabakata atıf yaparak diyalog aradıklarını ama her ihtimale de hazır olduklarını belirtti. Yani bu açıklamalar Suriye'nin geleceği ve Kürtlerin statüsü konusundaki pazarlıkların sürdüğünü gösteriyor.
Peki bu Suriye'deki gelişmeler Türkiye'deki çözüm süreci tartışmalarını nasıl etkiliyor? Yazarlar bu bağlantıyı kuruyor mu?
Kesinlikle kuruyorlar. Mesela Yetkin Report'tan Alpaslan Özerdem, Türkiye'de kalıcı barışın Suriye-Kürt meselesi çözülmeden çok zor olduğunu yazıyor. İşte bölgesel rekabet, spoiler dediğimiz süreci baltalayan gruplar ve militan geçişleri gibi risklere dikkat çekiyor. Türkiye'nin Kuzey Irak'taki KBY yani Kürdistan Bölgesel Yönetimi ile ilişkilerinden ders çıkarıp Suriye'de daha pragmatik olması gerektiğini savunuyor.
Medyascope TV'den Mehmet Tatlı ise daha farklı bir benzetme kullanmış bu konuda.
Evet, Tatlı, Türkiye'nin Suriye politikasını bir kuantum paradoksuna benzetiyor. Şöyle diyor, Ankara teoride üniter Suriye isterken, pratikteki adımları Kürtlere baskı, HTS gibi gruplara dolaylı destek gibi azınlıkları Şam'dan uzaklaştırıp parçalanmayı hızlandırıyor.
Çözümünü ise Türkiye'nin hem kendi Kürtleri hem de Suriye Kürtleriyle ilişki kurmasında yattığını, hatta Öcalan'ın bu noktada kilit rol oynayabileceğini savunuyor. Yani Suriye ve Türkiye'deki Kürt meselesi aslında iç içe geçmiş durumda.
Bu noktada eski Büyükelçi Namık Tan'ın T24'teki yazısı Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'a yönelik eleştiriler içeriyordu.
Evet, Tan Fidan'ın üslubunu biraz derin prens pozu olarak nitelendirip sürekli konuşmasının çelişkili bir görüntü verdiğini iddia ediyor. Özellikle Suriye konusunda Türkiye'nin değil Suriye'nin Dışişleri Bakanı gibi davrandığını savunmuş. Ayrıca tek adam rejimindeki dış politika yapımını ve Şangay İşbirliği Örgütü ziyareti gibi kararlardaki tutarsızlıkları sorguluyor yazısında.
Çözüm süreci demişken, KKK yöneticisi Zübeyir Aydar'ın da açıklamaları vardı. MHP ile AKP arasında bir fark gördüğünü söylüyordu.
Aydar, Bahçeli'nin mesajlarını olumlu bulurken Erdoğan ve AKP'nin tehdit dili kullandığını belirtiyor. Ayrıca silah bırakanlardan Bese Hozat, kod adlı Hülya Oran'ın Türkiye'de serbest siyaset yapmak istediğini aktarıyor. Bu da sürecin farklı aktörleri arasındaki farklı yaklaşımları ve beklentileri gösteriyor tabii ki.
Dış politikada bir diğer gelişme Karadeniz'de yaşanıyor gibi, Türkiye'ye yeni bir misyon biçiliyor sanki.
Ticari rotaların güvenliğini sağlamak ve mayın temizlemeye liderlik etmek üzere bir deniz misyonu üstlenebilirmiş. Bulgaristan ve Romanya'nın da destek vermesi bekleniyormuş. Bu, Türkiye'nin Karadeniz'deki stratejik önemini ve arabuluculuk rolünü pekiştirebilecek bir adım olabilir, tabii gerçekleşirse.
Orta Doğu'da ise tansiyon yeniden yükseldi. Yemen'de İsrail'in Husilere yönelik bir saldırısı vardı.
Evet, İsrail'in Sana'ya düzenlediği hava saldırısında Husilerin başbakanı ve bazı bakanlarının öldürüldüğü iddia edildi. Bu saldırı Husilerin İsrail'e füze fırlatmasının ardından gelmiş, Husiler de misilleme sözü verdi. Bu durum İran-İsrail arasındaki zaten gergin olan ilişkileri daha da tehlikeli bir boyuta taşıyabilir maalesef.
Küresel siyasette de önemli dinamikler var. Mesela küresel güney ülkelerinin Çin'le ilişkileri. Perspektif Online'da bu konuda bir analiz dikkatimi çekti.
Galip Dalay ve Dino Patti Calal'ın yazısı, bu ülkelerin neden Çin'den vazgeçmeyeceğini inceliyorlar. İşte Çin'in altyapı yatırımları, Batı'nın çekildiği alanları doldurması, çok kutupluluğu desteklemesi gibi faktörlerin altını çiziyorlar. Yani bu ülkelerin artık taraf seçmek yerine çok yönlü ilişkileri tercih ettiğini vurguluyorlar. Bu da değişen dünya düzenini anlamak için önemli bir nokta aslında.
Avrupa'da ise aşırı sağın yükselişi endişe yaratmaya devam ediyor.
Yeni Arayış'tan Deniz Nas, Almanya'daki AfD partisini ele almış.
NAS, AfD'nin merkez sağdaki boşluktan, göçmen karşıtlığından ve tabii ekonomik sıkıntılardan beslendiğini anlatıyor. Almanya gibi bir ülkede aşırı sağın bu yükselişi tüm Avrupa siyasetinin nasıl etkileyebileceği sorusu giderek daha fazla önem kazanıyor maalesef.
Şimdi de toplumsal konulara ve kültürel tartışmalara bakalım biraz. Eğitim yine gündemin sıcak başlıklarından. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sadece kız öğrencilere yönelik okul açma kararı epey tepki çekti.
Halk TV'den İsmail Pahlivan bu kararı laiklikten uzaklaşma ve eğitimi dincileştirme adımı olarak görüyor. Milli Eğitim Temel Kanunu'ndaki karma eğitim ilkesine aykırı olduğunu savunuyor. Bu, Türkiye'deki o bildiğimiz laiklik muhafazakarlık geriliminin eğitim alanındaki bir yansıması aslında.
Bir de İmam Hatip liselerindeki program çeşitliliği eleştirisi vardı yine Halk TV'den Şahin Aybek'in yazısında.
Aybek, İmam Hatiplerde fen, spor, musiki gibi farklı programlar açılmasını, bu okullara talebin azalması nedeniyle başvurulan bir pazarlama taktiği olarak yorumluyor. Okulların asıl misyonundan uzaklaştığını ve pedagojik olarak da sorunlu olduğunu belirtiyor. Hatta ironik bir şekilde karpuzlusu da çıkacak mı diye soruyor yazısında.
Toplumda endişe verici bir başka eğilim de artan ırkçı söylemler maalesef. Yeni Yaşam'dan Doğan Durgun bu konuya dikkat çekmiş.
Evet, Durgun, Profesör Bengi Başer'in Kürtleri insan alt türleri olarak nitelemesini ve tarihçi İlber Ortaylı'nın Kürt köylerine Asya'dan nüfus getirme önerisini örnek veriyor. Bu tür ifadeleri Nazi ideolojisiyle karşılaştırarak çözüm süreci gibi hassas bir dönemde provokasyon riskine işaret ediyor. Bu gerçekten üzerinde dikkatle durulması gereken bir tehlike.
Gazete Pencere'den Gönç Selen ise cezasızlık kavramını Dostoyevski üzerinden tartışmaya açmış. Çok ilginç bir yazıydı.
Selen, iktidarların cezasızlığı kendi güçlerini pekiştirmek için kullandığını, bunun da toplum vicdanını yaralayıp ahlaki çürümeye yol açtığını savunuyor. Yani cezasızlığın suçun önlenmesindeki caydırıcılığı ortadan kaldırdığını belirtiyor. Bu, hukukun üstünlüğü ve adalet duygusu açısından çok temel bir sorun aslında.
Cumhuriyet'ten Zeynep Oral da hapisteki İmamoğlu ve Kavala'ya verilen uluslararası ödüller üzerinden vicdan ve haysiyet kavramlarına odaklanmış.
Evet, Oral, ödül törenlerinde okunan konuşmalardaki bu vurguların baskı altındaki direnişin sembolleri haline geldiğini ifade ediyor.
Yani bu kavramlar zor zamanlarda tutunulacak ahlaki değerler olarak öne çıkıyor.
T24'ten Ayfer Ferihan Nujen ise dinin siyasallaşması üzerine daha tarihsel ve sosyolojik bir bakış sunmuş.
Nujan, dinlerin hem birleştirici hem de çatışmacı potansiyeline değiniyor, iktidarla kurabildiği ilişkilere ve sekülerleşme sonrası kamusal din olarak nasıl yeniden ortaya çıktığına bakıyor. İşte Jose Casanova gibi sosyologlara atıfla dinin modern dünyadaki rolünü önlemeye çalışıyor.
Gündelik hayata dair küçük ama düşündürücü bir haber de Çorum'dan geldi. AKP Gençlik Kolları'nın Gazze etkinliğine katılımın çok düşük kalması.
Evet, T24'ün haberiydi bu. 30 bin kişilik meydanda düzenlenen etkinliğe sadece 27 kişi katılmış. Yani bu tür olaylar bazen toplumsal duyarlılıklar veya siyasi mobilizasyon kapasitesi hakkında anketlerden daha fazla şey anlatabiliyor.
Son olarak Yeni Arayış'tan Başak Eray'ın yazısı oldukça etkileyici bir metafor kullanıyor. Kuruyan Gediz Nehri.
Eray, Gediz'in kurumasını toplumdaki hukuk, ahlak, umut, demokrasi gibi değerlerin kurumasıyla özdeşleştiriyor. Doğaya hoyratlığın siyasetteki ve toplumsal hayattaki yansımalarıyla bir paralellik kurarak değerlerin kurumasının toplumu nasıl çölleştirdiğine dikkat çekiyor. Gerçekten sarsıcı bir benzetme olmuş.
Çevre demişken son olarak teknoloji alanındaki umut verici bir gelişmeye değinelim. Yetkin Report'tan Utku Pertaş, Alpa Earth adlı yeni uydu teknolojisini anlatmış. Bu teknoloji orman kayıplarını izlemede nasıl bir fark yaratıyor?
Erktaş, bu teknolojinin yapay zeka kullanarak 10 metrekarelik alanlardaki yıllık değişimleri bile tespit edebildiğini belirtiyor. Bu sayede orman kayıpları çok daha erken ve net bir şekilde anlaşılabiliyor. Kamu kurumları, belediyeler ve TEMA gibi sivil toplum kuruluşları için güçlü bir erken uyarı sistemi olabilir diyor. Riskli bölgeler belirlenip müdahale hızlanabilir. Belki de bu teknoloji ağaçlandırma kampanyalarında da etkin bir şekilde kullanılabilir ileride.
Bugün Türkiye gündemini meşgul eden pek çok konuya farklı kaynaklardan derlediğimiz haber ve analizlerle ışık tutmaya çalıştık. Gördüğünüz gibi iç siyasetteki gerilimler, ekonomideki yapısal sorunlar, dış politikadaki karmaşık dengeler ve toplumsal tartışmalar aslında hep iç içe geçmiş durumda. Belki de bugün üzerinde düşünmemiz gereken en önemli sorulardan biri şu: kendi içimizdeki kutuplaşmalar ve güvensizlikler, karşı karşıya olduğumuz dışsal zorluklarla başa çıkma yeteneğimizi nasıl etkiliyor? Yani birbirini dinlemeyen, anlamayan bir toplum ortak sorunlarına nasıl ortak çözümler üretebilir?
Umarız bu kısa analiz size yararlı olmuştur. Yayınımızın sonunda sizlerden ricalarımız olacak. İlki, dinlediğiniz Yeni Arayış, Patreon ve YouTube kanalını takip edip paylaşmanız. İkincisi, her gün farklı alanlarda yazıların yer aldığı yeniarayış.com sitesini ziyaret etmeniz ve son olarak da bu yayınların devamı için Patreon'dan açtığımız Yeni Arayış hesabından bizleri desteklemenizdir. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.